İbrahim var yanımda.
Merhaba.
Emir var yanımda.
Merhaba.
Efe var yanımda.
Merhaba.
İsa var yanımda.
Merhaba.
Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma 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 ücretsiz bir şekilde abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ben de oynayacağım.
Çünkü ben abone çünkü ben video attığımda anında haberdar olabiliyorsunuz ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Ve like atmayı unutmayın. Bugün Türk Türkiye ile Nor ay yani Norveç karıştırıyoruz.
Norveç.
Charlotte var.
Yok, Sörloth yok burada.
O var.
Yok, bu oyunda yok. Arkadaşlar.
Ben de oynayacağım.
Yok yok yok. Hiç kimse.
Cihan ben ben
Can
Durun.
bu oyna.
Savaş oyunu oynadığımızda oynatacağım hepinizi sıra sıra.
Tamam.
Evet, Nihat Kahveci. Nihat.
Nihat kap, topu kaptıracak isim alıyor.
Dur. Servet. Lan alsanıza topu. Girkun.
İlkun uzaklara gönderdi topu.
Oha.
Ve kaleci topu aldı.
Bura buraya buraya. Bak lan.
Ve kaleci topu fırlattı.
Harika Nihat.
Evet, Nihat Kahveci. Nihat Kahveci. Nihat. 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 Pasını verdi. Tuncay Sanlı. Tuncay.
Türkiye Norveç karşısında.
Gol! Gol!
Türkiye Norveç Ligi'nde bir sıfır öne geçen Türkiye oluyor.
Norveç Mükemmel bir şut.
Kahveci.
Nihat.
Kahveci.
Ben de
Nihat.
Kahveci.
Cihan.
Ne?
Bak ben bu orta sahadan öyle bir gol attım ki.
Ben de attım.
Top dışarıya gidiyor sayın seyirciler.
Oğlum şeyler cimri.
Ve out. Evet, Semih Kaya. Ay ay ay.
Simet Kaya.
Çıkmasın hocam ya.
Ve Simet Kaya dışarı atıyor.
Ben bir şey giremem.
Resea.
Ya Efe nasıl geriye git ya.
Gudu gudu gudu.
Bak insan olduğu yere git.
Sime almaya çalışıyor ama alamadı.
Aldık.
Sırtım ağrıdı ya.
Aa, şimdi aldı.
Oha, ne oluyor? Evet, Nihat Kahveci.
Nihat Kahveci gidiyor. Pasını geliyor. Geriye pas.
Hadi yani sen de insan gibi yap.
Gökhan. Lan koşsanıza. Orada.
Arda Turan.
Abi dur, susun siz.
La ben bir şey giremiyorum. Durun.
Şimdi Tuncay Sanlı.
Ya ama ben bir şey giremiyorum.
Önce sandık dışarı.
Sandık. İlki sandık.
Ben dışarıda vurdum.
Ve out. Higuain. Oraya buraya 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 buraya.
Burayı.
Adlarını bilmirəm, salliram. Çuvay. Aa, Tuncay, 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 Tuncay Şanlı, Tuncay, onun ortası.
Cay. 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 Cay.
Nihat.
Harika bir kafa.
Gol!
Nihat!
Kahveci.
Nihat!
Ya kahveci!
Nihat!
Kahveci!
Teşekkürler.
Harika bir gol attı. Nihat Kahveci.
Gole değil ki.
Ne burası?
Yerden şut attı.
Azıcık azıcık geri çık ya.
Voley.
İlk yarı bitti.
Sırtım kırıldı ya.
İlk yarı bitiyor sayın seyirciler.
Şimdi oyuncu değişikliği yapalım.
Efe ama elini çek ya.
Oyuncu değişikliği yapan.
Sırtım kırıldı.
Hasan Ali gel, Hasan Ali bırak.
Şimdi Hasan Ali çıkar. Hasan Ali yok ki. Dur. Şimdi şey
Tuncay'ı çıkartma.
Bende Hasan Ali var de.
Tuncay'ı çıkartmayacağım zaten.
Rosa'yı çıkart.
Ay. Kaleden Volkan Demirel'i çıkaracağım.
Volkan Demirel'i niye çıkartsan?
O işte oğlum canım. Lan ne oldu? Hah.
O çok kötü kaleci.
Şimdi değişiklik. Şimdi Servet çıksın. Yerine kimi koyabilirim yani?
Am
Hı.
Dur.
Amre'yi koy.
Türkiye'de şu Falco'yu koy, Falco ne ya?
Yok yok. Emre'yi koyabilirim yerine.
Emre kim?
Emre Belözoğlu. Defansa koydum onu. Keşke Ozan Tufan da olsa.
Emre Belözoğlu?
He oyuna koydum.
O Türkiye'de oynamıyor ki.
Şimdi oynuyor.
Kaleci. Harika bir kalecinin üzerine.
Bu ne biçim kurtarış?
İki maçta son bizim kaleci Muslera.
İşte Nihat Kafeci, Nihat Kafeci, Nihat Kafeci
Muslera değil ki. Şimdi birazdan Uruguay'ı seçeceğim.
Dudu.
gidiyor. Can Rovaşatı vermesene.
Şimdi bak İsa sus.
Cihan Rovaşatı versene.
Uzaklardan başlıyor.
Ve kaleci topu tuttu.
Herkes diyor konuşuyor.
üç iki bir susun. Tamam. Arda ne yetişsin? Koş koş koş. Arda.
O Uydun Trump.
Aldı Turan.
Oo. E bak İsa kalenin be, bir metre bak İsa kalenin bir metre yakınında stop full basıyor.
Dışarı. Ve top dışarıya uçtu.
O tokum burada. Stop full basıyor.
Çüş. Gol mü oluyor?
Ha bastıram oğlum bak.
Yuh dışarıya atıyor.
Evet dur ya, boynumu kırdı.
Ben atmıştım.
Bak.
Aha bizimki servetim
Allah
İbo bak.
on
Allah ya.
Miktar ya sen de
Servet çıktı.
Sen mi Cihan'ı?
sen sen yan gol atmış atılırsan.
Servet çıktı, Emre Belözoğlu girdi. Susun kaptanımız, kaptan yaptım Emre'yi.
Nerede
Şimdi oha hocam.
Oğlum bu ben yerim de.
Hocam hocam faul yaptılar, arkadaş görmüyor.
Gel buraya. Ama burada durursun.
Hocam faul yaptılar, arkadaş hakem uyuyor.
Efe eğilme, boynumu kırdın.
Orada Emre.
Vallahi seni bir
Tüküreyim.
Ulan Emre Emre.
gibi yaparım.
Lan Volkan. Oh, bravo Volkan Demirel. Volkan Demirel.
Bari eğilme, eğilme.
Şimdi Nihat'a doğru oynadı.
Di. Ya ben nasıl yerim o
Nihat.
Nihat
zaman?
E benim de belimi kırdı.
Kafeci.
Bir git.
Nihat Kafeci.
Bir git.
Arda, Arda,
Alın bunu buradan.
Orada
Arda.
Adana.
Turan. Orada Turan. Orada.
Hocam penaltı yes.
Penaltı yapın.
Şimdi Semi, Semi.
Al.
Nihat bir kere de gol atsa hat-trick yapıyor.
Ve üç. Üç.
Semih. üç sıfır.
E bak kıza gibi oraya git.
Hat-trick. Hat-trick.
Hat-trick değil.
Bak elini saya.
Hat-trick.
Yo Nihat, Nihat bir tane daha atsak hat-trick olacak.
Hadi. Hadi.
Şimdi uzun.
Hele ağzını bu. Eceli.
Uy, uy,
Kimin ağzını kıracaksan? Benim
Eceli
uy,
mi onun mu?
tuttu.
uy.
Ha?
Onun benim mi?
Bir şut.
Orada Turan.
Arda Turan.
Türkiye Turan.
Orada. Orada Turan.
Turan.
Bağırma mı? Durun tekrar göstereyim.
Arda o.
Bakın. Bakın top ne?
Orada.
Bakın.
Turan.
Lan sus. Bak tam orta sahadan vurdum kanka bak.
Bir iki. Kaleciye sekti ve gol.
He hep böyle oluyor. Değil. Senin attıklarında da böyle oluyor.
Benim telef annemin telefonunda da vardı bu.
He.
Sildim.
Hmm, Şimdi uzun.
Cihan kaç tane abone, abone var?
Üç.
Artık koşuyor.
Üç.
Cihan. Üç tane mi abone?
He.
Emre Belözoğlu.
Birisi yirmi yedi, yirmi yedi kişi bir tane video. Güle güle arkadaşlar. Abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Açmayı unutmayın.
Bir de like, like atmayı unutmayın. Güle güle. Hepinizi seviyorum. Bay bay.